Ben bugüne kadar üç defa taşındım ve her zaman istediğim daireyi verdiler. Bu başarının arkasında tesadüf mü var, şans mı var yoksa daha fazlası mı? Onu kısaca anlatacağım sizlere. Ve taşındıktan sonra öyle bir şeye şahit oldum ki ben bugüne kadar henüz böyle bir şeyle karşılaşmamıştım. Hepsini anlatacağım. Herkese merhaba, ben Ulaş. Daha önceki videomda İsviçre'de daire bulmanın ne kadar zor bir şey olduğunu anlatmıştım. Ben kendim birkaç ay önce taşındım ve bu deneyim, tecrübemi sizlere kısaca anlatacağım. Ve tabii ki taşındıktan sonra neler olduğunu anlatacağım. Şu an bulunduğum köyü daha önce tanıyordum ama gelip de detaylıca gezmeye şansım oldu, görmeye şansım oldu ve çok beğendim. E, konumu çok iyi. Hem doğa içerisinde bulunuyor hem de Zürih şehir merkezine çok yakın, beş dakika. Bu benim dikkatimi çekti. İnternetten bir araştırdım, baktım ne var ne yok diye. Ve gerçekten de işte yeni e, yapılan evler gördüm inşaatta. Orada zaten fark ettim ki çoğu dairelerin gitmiş olduğunu. Hemen başvurdum. Başvurmak için e, önemli dosyalar var. İşte neden taşınmak istediğinize dair kısaca bir tekst yazmanız, ondan sonra sicilinizin temiz olduğunu, çoğunlukla veya genelde iki tane referans istiyorlar. Bu birincisi kaldığınız dairenin sahibi veya işte firma, her ne firmasıysa ve işverenden referans istiyorlar. Mesela şefinizi referans olarak verebilirsiniz. Bunları yapıyorsunuz, dosyaları hazırlıyorsunuz. Tabii böyle küçük bir bedeli de var bunu hazırlamak için. Çünkü sicilinizin temiz olduğuna dair belgelere bir miktar para veriyorsunuz. Kanton Zürih'te yirmi yirmi beş frangı geçmiyor. Bunları yapıyorsunuz ve başvuruda yazdığınız not çok önemli. İşte kendinizi kısaca tanıtıyorsunuz. Ee, işte ben böyle böyle yaşıyorum, bu, bu, bu sebepten dolayı e, bu dairede kalmak istiyorum, tek kalacağım veya iki kişiyiz veya her neyse, bunları kısaca ama kısaca anlatıyorsunuz. İsteyen tabii C V de koyabiliyor. Yani C V neden olmasın, bugüne kadar nerede çalıştığınıza dair gösterge gösteren bir belge. Başvurdum ve beğendiğim daireyi de gerçekten verdiler. Bu başvurudan sonra yapılması gereken şeyler var. İşte e, biliyorsunuzdur, e, en az iki ay veya üç aylık bir kapora veriyorsunuz. O kapora için belgeleri hazırlıyorsunuz. Kendi şu an bulunduğunuz dairenin çıkışını veriyorsunuz vesaire vesaire. Onu diğer videomda daha detaylıca sizlere anlattım. Aslında benim şu an sizlere anlatmak istediğim daha çok e, bu daireye yerleştikten sonra Başıma neler geldi? Ee, kötü şeyler değil, onu söyleyeyim. Çok güzel şeyler ee, ve ben e, daha önce kantondan kantona da taşındım. Yani başka bir kantondan başka bir kantona taşındım. Ve şu anda Zürih kantonundan sadece şehir merkezinden çıkıp bir köye yerleştim. Ee, büyük bir değişiklik değil aslında. Ama bulunduğum köy bana birkaç belgeler getirdi. O belgeleri de böyle kısaca e, hazırladım. Daha doğrusu belgeler benim posta kutuma geldi. Taşındıktan hemen bir hafta sonra. Şimdi arkadaşlar diyoruz ki ya işte biz İsviçre neymiş yani o kadar da çok İsviçre'yi abartmayalım veya bazıları diyoruz ki yani tamam yani güzel İsviçre ama yani bu diğer ülkelerde de var. Bilmiyorum gerçekten var mı yok mu ama ben şimdi sizlere bunları tek tek anlatacağım. Şimdi şu an e, taşındığım köy bana öncelikle bir mektup yollamış. Şöyle kısaca hemen göstereyim mektubu. Şu mektupta ne yazılıyor? Bizim köye hoş geldiniz diye bir mektup yazmışlar. Bizim köye geldiğiniz için çok memnunuz. Umarım güzel bir şekilde dairenize yerleştiniz. Ve sizleri köyümüzde, şöyle kısaca kartını da göstereyim. Köyümüzde bir davetiye gönderiyoruz. İşte bu davetiyede köyün doktorunu, köyün polisini, köyün işte itfaiyecisi olacak, işte envai çeşit e, hizmet veren e, standlar olacak ve bu standlarda bilgi alabilirsiniz diye. Ve tabii ki de davetli olduğunuz için sizlere e, yemek hazırladık, e, yemek sunacağız diye bir davetiye geldi. Buna ben şaşırdım çünkü ben daha önce taşındığım yerlerde e, köy köy köyde olsa böyle bir davetiye gelmemişti. İkincisi şöyle bir kitapçılık veriyorlar. Bu kitapçılıkta bütün kalkan otobüsler, işte trenler, hepsinin saatleri, numarası, nereden nereye gittiğine dair hepsini bu kitapçılıkta koymuşlar ve bu kitapçılığı göndermişler. Yani bilgi edinin diye. Olur da internet kullanmak istemezseniz, internet kullanmak istemeyenler de vardır. Yani kitapçılığı göndermeleri çok güzel. Bir de ne göndermişler? Bir tane spor takvimi göndermişler arkadaşlar. Yani bu köyde hangi tarihte ne gibi spor etkinliği yapabilirsiniz diye takvim. Yani düşünebiliyor musunuz? Yani işte bizde bir fitness varmış, işte futbol kulübümüz var, tenis kulübümüz var, curling kulübümüz var, işte e, bir tane kapalı yüzme havuzumuz var diye e, bilgiler var. Tamam mı? Bu spor takvimi. Bunu da koyalım kenara. Başka ne göndermişler?
Gemeinde dediğimiz, yani köyün muhtarlığı gibi bir şey diyelim ama yani gerçekten büyük hizmet yapılan ve her şey orada sorulan yer diyelim. Şey göndermiş, çöpümüzü atmak için bakiye, yani bedavaya çöp atabiliyorsunuz. Belirli bir kiloya kadar onun kuponlarını göndermişler. Yani çöp atmak paradır İsviçre'de, paralıdır ama hoş geldiniz diye, yani hoş geldin kampanyası gibi bir şey diyelim. Belki de herhalde her sene gönderecekler bunu. İşte iki bin yirmi dört yılında çöp atmak için kupon göndermişler. Şöyle mavi kuponlar göndermişler. Bir de ne, ne tür çöplerin ne zaman atılacağını, pillerin nerede atılacağını, karton, kağıt, biz bunları hepsini ayırdığımız için ne zaman hangi günde gelip aldıklarına dair bilgiler var şunun üzerinde de. Yani böyle bir takvim. Tamam mı? Şimdi dediniz ki bu yetti mi? Yok, yetmedi. Acil durumda mesela acil durumda ne yapılması gerektiğini, yani bu köyde herhangi bir toplanma durumu olunca nerede toplanıyoruz? Radyoyu açıp ne dinlememiz lazım, ne oluyor? İşte savaş anında ne yapılır? Ceyranlar kesilince, elektrikler kesilince neler yapılması lazım diye bir e, broşür veriyorlar size. Yetti mi? Yetmedi. Bu köyde kapalı havuz var, sauna var. Onun için de bir tane kupon göndermişler bedavaya giriş diye. Siz ve aileniz, bütün aileniz bedavaya giriş yapabilir. Taşındıktan altı ay boyunca zamanınız var. Yani taşındıktan sonra altı ay içerisinde bedavaya yüzmeye, saunaya gidebilirsiniz diye bir kupon vermişler arkadaşlar. Yetti mi? Yetmedi. Bu köylerin çoğunda tanınmış bir market var. Yani mesela Türkiye'de nasıl zincir marketler var, Onur Market gibi mesela. Burada da Migros, Coop var. Türkiye'de de Migros var yanılmıyorsam. Her neyse, köylerde Volg diye bir market zinciri var. Ee, ve onun içinde yüzde yok yüzde değil yirmi frank, şöyle göstereyim arkadaşlar. yirmi franklık bir kupon. Yani alışveriş yapmak için herhangi, yani yüz frank alışveriş yapıp da yirmi frank indirim, öyle bir şey yok yani. yirmi franklık alışveriş yaptığınızda mesela yaptığınız alışveriş bedavaya geliyor. Onun kuponunu da koymuşlar. Bu gösterdiğim bütün belgeler hemen hemen taşındığımın ilk haftasında geldi. Yani Şimdi ben bu soruyu sormak zorundayım. Bu sistem güzel değil mi arkadaşlar? Siz bir yere taşındığınızda birileri size bu kadar hoş geldiniz, sizleri bu kadar güzel karşılarsa, bir köyün muhtarı sizleri bu kadar güzel karşılarsa, siz bu köye çöp atar mısınız? Herhangi bir yere. Veya bu köye bir zarar vermek ister misiniz? Bu köyde rahat etmez misiniz? Şimdi köyün davetiyesi vardı. Gerçekten de gittim. Oranın işte e, muhtar muhtarıyla görüşme şansım oldu. Politikada önden giden insanlar vardı. Onlar davetliydi. Onlarla görüşme şansım oldu. Bayağı da konuştuk yani bu köy hakkında ve başka şeyler hakkında. E, yemeğimizi yedik. Apero vardı. İşte beyaz şarap, kırmızı şarap, soft içecekler. Her standta bilgi alma yeri vardı. Mesela bir standta itfaiyeciler vardı. Onlarla görüştüm. Bu köyün polisi, sadece bu köye bakan polisler vardı. İki tane onlarla konuşma şansım oldu. Tenis kulüp varmış. Orada biraz görüştüm. İşte katılırsam tenis kulübe nasıl olur, ne gibi imkanım var. E, futbol kulübü vardı. Hepsi böyle her şeyi temsil eden insanlar vardı ve gerçekten de sizlere o kadar güzel bir şekilde bilgi veriyorlar ve seve seve, yani gerçekten canı gönülden yaptılar. Ve yetmemiş gibi akşam çıkışta, yani tekrar ceketimi almak için dışarı çıktığımda giderken de şöyle küçük bir hediye verdiler. Çikolata, bilmiyorum kameradan görünüyor mu? Yani praline koymuşlar. İşte tekrar e, ziyaretiniz için, geldiğiniz için teşekkür ederiz diye giderken bir de böyle bir çikolata veriyorlar. Ne, ne yapalım şimdi yani? Yani gelmeyelim mi? Oturmayalım mı? Taşınmayalım mı? Yani böyle köylerde yaşamayalım mı? Veya ben yaşıyorum, başkaları niye yaşamasın? Yani gerçekten insanca yaşamak bence budur. Bu bunlar tabii köy için veya muhtarlık için fazla bir şey değil. Küçük şeyler bunlar. Ama taşınan insanlar için çok önemi var. Zaten böyle küçük küçük şeyler birikip birikip de büyük bir hale geliyor. Yani oradan bir kupon veriyorlar, orada bir şey veriyorlar. İşte hem esnafı destekliyorlar, hem gelen insan adapte olması için, köye alışması için bilgi veriyorlar. İşte yani hiç böyle soğuk sulara atılmıyorsunuz. Gayet güzel bir şekilde geliyorsunuz, taşınıyorsunuz. Size hoş geldin diyorlar. Hakkıyla yani. Ve orada birkaç kişi bana şey business kartını verdi. Onlarla da görüşeceğim. Kontağımı kesmeyeceğim.
Bu köy sadece benim köyüm değil. Bu köy burada oturanların herkesin köyü. Ve bunu gerçekten de bize anlatmış oldular, göstermiş oldular. Evet, İsviçre'de ev bulmak, daire bulmak zor ama bulduktan sonra gerçekten çok şanslı hissedersiniz kendinizi ve çok rahat bir şekilde adapte olursunuz. İsviçre'de kiralık ev veya daire bulmanın ne kadar zor olduğunu şu videoda daha fazla detaylıca anlattım. Kalın sağlıcakla.